Herobrine. Hepinizin bildiğini düşündüğüm Steve'e benzer beyaz gözlü eskilerin korkulu rüyası o varlık. Kendisi eski zamanların efsanesine göre Minecraft Alpha 1.0.16 Java sürümünde ortaya çıktığı öne sürülmektedir. Peki gerçekten Minecraft kodlarına Herobrine de eklenseydi ne olurdu? Bu bahsettiğimiz varlık gerçekten bu kadar güçlü müydü? Korkunç muydu? İşte aradığın cevaplar bu videoda. Steve görünümlü beyaz gözlü canlıyı, yani Herobrine'i bugün aramak ve onunla yüzleşmek üzere bir maceraya konulacağız. Maceraya atıldığımız dünya her ne kadar normal Minecraft Vanilla dünyasına benzese de hiçbir şey görüldüğü gibi değil. Çünkü artık dünyamızda Herobrine bulunmakta. Biz onu göremesek de o bizi görüyor olacak. Madene gittiğimizde bizi fark etmeden izliyor olacak. Belki de evimizde fırında bir şeyler pişirirken pencereden içeri bakıyor olacak. Şimdi gelin hep beraber neler olacağına bakalım. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olursanız ve video like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Ben Kaptan Ike. İyi seyirler dilerim. Oradaki su piramidine doğru yola çıktım şu anda. Evet. Şu an gördüğünüz gibi başarımı aldık. Bu dünya tek oyunculu değil mi? Yani burada gördüğünüz gibi Herobrine'in yaptığına dair bir kanıtımız var. Herobrine tarafından yapılmış herhangi bir yapı keşfet. Evet, bu yani Herobrine tarafından yapıldığına kanaat getirebiliyoruz. Bana bir başarım verdi. Evet, bana bir başlangıç başarımı verdi ağacı kırdığımda. Bilmiyorum bir ağaçla alakası var mı konunun. Nesin oğlum sen? Herobrine karşıma çıkacak cesareti bulamayınca seni mi gönderdi yani inek olarak, anlamadım ki. Sen zararsız gibisin. Sana şimdi vursam ölecek misin? Ne yapacaksın? Herobrine'in yaptığı bir tane daha piramit gibi bir şey işte gördüğünüz gibi. Bir örnek daha. Herhangi bir hayvanı öldürdüğümüzde şu şekilde bize ölüsü geliyor ve bunları işlememiz gerekiyor. İçinden etleri çıkarmamız gerekiyor bıçak yardımıyla ya da kasap bıçağı yardımıyla. Köylüler hakkınızı helal edin. Ekmeğinizi çaldım. Kusura bakmayın. En azından benim Herobrine gibi bir derdim var ama sizin Herobrine gibi bir derdiniz olmadığı için bunu yapma hakkına sahibim bence ben. O yüzden köyünüzü dahi yakabilirim.
Ekmeğimi ver.
Yani gidip şuraya yol yapan köylüyü bulup harbiden ellerinden öpmek istiyorum. Reis kusura bakma ama demirine ihtiyacım var. Sen ne yaptın ya?
Reis bir sakin ol istersen. Biraz sinirli herhalde. Yani dikkatli bakarsanız sinirli olduğunu anlayabilirsiniz. Evet, 3 tane demir verdi. Sağlık olsun. Ben 5 tane bekliyordum şahsen senin gibi bir golemden ama gördüğünüz gibi burada ne yazıyor arkadaşlar? Abone olmayanların sonu yazıyor. Yani bunun dirisinden bu kadar hayır gelmezdi bana şahsen. 4 tane altın, bir de bir pantolon çıktı.
Diriden korkmadık, ölüden mi korkacağız?
Evet, bir mezar daha buldum. Ve bu mezar biraz daha büyük bir mezar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tekrardan açtım da evet, bundan pek bir hayır gelmedi. Biz seni kapatalım abi. Sen hiç şey yapma, rahatsız olma. Ben bakıp çıkacaktım. Ha yok. Bu Herobrine'in yaptığı bir yapıt. Bu da bir mezar. Orada bir tane daha var. Başka var mı? Orada bir tane daha var. Böyle bakıyorum. Yani Herobrine demek ki zamanında buralardan geçmiş. Abi sen nesin? Ananı avradını senin. Çok korktum. Bir anda var ya altıma sıçtım vuracak diye. Ne yaptı? Körlük ve karanlık verdi.
Ben altın
Göğüslük buldum. Altın var mı peki? Altın da lazım olacak çünkü bize. Herobrine'i yanımıza çağırmamız için. Bak bu normal bir huş ağacı değil bu arada. Bu hiç normal değil. Bunun Herobrine'le bir alakası var mı bilmiyorum. Nasıl ama? Bence Herobrine benden korkar. Evet, Herobrine'e iyi geceler mesajımı da bırak. Hiç normal bir yer değil burası.
sonra.
Evet, sen de öldün. Yani buraya girmek istemiyorum çünkü intikamcı var burada. Evet, bunlar öyle gırgır şamatasına diyecektim, intikamcılar falan var. Yok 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 abi, burası hiç benlik bir yer değil. Size kolay gelsin. Kolay gelsin. Ben o intikamcıyı gördükten sonra da yok yani. Tamam, o pleasure'ı hallederim. Kanka sen nesin öyle? Sen normal bir şey değilsin abi. Siz normal değilsiniz. Durun durun bir dakika, durun durun durun. Orada bir Herobrine zombi var. Şu anda o benim biraz da ilgimi çeken bir konu. Sen öl. Hani zahmet olacak ama vursam sen ölür müsün şimdi? Öldü. Burada demirler gördüm. Hemen şuraya bir giriş yapalım. Hani şu an 3. gündeyiz bu arada. 3. güne kadar madene inmememin sebebi madende sadece bizim normalde bugüne kadar gördüğümüz yaratıklar yok. Cave Dweller. Hani mağara yaratığı var bir tane. Kendisi buralarda takılıyor genellikle. Bir ses veriyor falan filan. Hani o çok şu anda Herobrine'den daha fazla sorun teşkil ediyor diye düşünüyorum.
Oğlum bir şey şıp şıp ediyor ama herhalde balık.
Şıp şıp su sesi.
Senin ben var ya. Gelmişini geçmişini dur. Dur bir korktum şu an. Heh, tamam. Hiç beklemiyordum bir anda arkamdan gelip bana vuracağını da. Ya beni bir sal. Beni bir sal babacığım. Beni bu konulardan arama.
Baba arama beni bu konulardan.
İzliyor mu? Kim nereden izliyor lan? Oğlum ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
İzliyor diye bir başarım geldi arkadaşlar ama kim nereden beni nasıl izliyor hiç şu an yok yani. Lan oğlum sen de biz... Oğlum bak. Sizin var ya, feriştahınızın içinden geçerim bak cidden. Hani bir ses geldi. Bir de bir ses daha geldi. Dur bir şu an. Evet ona bakacağım. Kevin'i çağırmayalım. İlk defa Herobrine'i gör. Vallahi billahi görmedim. Bak cidden görmedim. Koşma ayak sesleri duydum bak. Şimdi ben ayranımın dökülmemesi ve göt için şöyle bir şey yapacağım. Şuraya şunu kapatacağım. Benim tahtam yok. Bu iyi olmadı. Bu gerçekten iyi olmadı. Ne şehit ne gazi, bok yoluna gitti Niyazi olacak birazdan. Hayda ben evet kazma da yapamayacağım şu anda. İlla ki bizim yeryüzüne çıkıp. Ne oluyor lan? Harbi o da neydi? Kazı yaparken Herobrine'in blok kırmasına tanık ol. Abi sen şaka mısın ya? Cidden şaka mısın ya? Hop tamam. Ben bir daha girerim, buradan da çıkmam arkadaşlar. Geçmiş olsun, evet. Evet. Anlıyorum hocam. Kolay gelsin size. Normalde ben o sesi duyduğumda Alt F4'ü çakardım. Yani zaten Minecraft'ın kendi <laughs> sesleri bayağı bir korkunç. Bu ucube yaratığın sesini de duydukça bir garip oluyorsun tabii. Şunu yapıp şuradan da şunu yapıp evet seni çıkartmam gerekecek. Lan oğlum bak başlatma sıçarım ağzınıza ha.
Kanka sen hala orada mısın ya? Ciddi misin sen? Sen var ya harbi delisin ha. Ha bir de ata... Lan. O neydi? Bilmem. Ediyor mu? Bu başarımı neye dayanaraktan aldın? 3 gün hayatta kalarak. Merhaba. Bak. Senin ben var ya. Ben senin var ya. Ben senin var ya gelmişini geçmişini vururum bak. Kanka çıkamazsın ki, çıkamazsın ki, çıkamazsın ki. Çıkartmam ki. Bekliyor. Bak bak bak. Kanka sen ne tür bir yavşaksın ya valla. Dedim hani ne zaman çıkar diye var ya. Vay, gözümüz yollarda kaldı şahsen. Çıktın yani sonunda. Allah Allah razı olsun. Nasılsın? Çocuklar nasıl? Allah sağ ol, teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Kanka sen yok olasıya kadar var ya, ben buradan inmem tamam mı? Bak Feriştah'ı gelse ben yine buradan inmem. Kanka ölümün ayrı bir dert. Yaşaman ayrı bir dert. Ne tür yavşak bir şeysin lan sen. Bir tane demiri koyuyoruz ve demir parçası alıyoruz. Ve şöyle bir şey yaptığımızda bize şu şekilde et kancası veriyor, tamam mı? Ben bunu nereye şu şekilde şunu at. Şunları yiyebiliriz. Hatta ilk önce bizim... Kanka bir daha da gelme bir zahmet ama. Bir rahat bırak, bir peşimi sal istersen. Şu an var ya oyun beni korkutmak için, altıma sıçmam için her boku deniyor gibi bir şey. Ben burada işimi hemen hızlıca tamamlayıp gitmem lazım. Yoksa benim burada s**ecekler. Oğlum bak siz harbi geçiyorsunuz benimle. Büyük ihtimalle bu ekip direkt benimle oyun taşacak geçmeye çalışıyor. Beni korkutmaya çalışıyorlar. Ben yer miyim? Kanka gel. Gel vallahi bak hatırım kalır. Kanka bak ayıp oluyor ama ha. Bak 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 nasıl geliyor. Evet. Yine aynı taktik. Neredesin babacım? Oho sen çok aşağıda kaldın ya.
Kanka iyi bak, korkutucu falansın. Değişik değişik sesler çıkartıyorsun da. Bu kadar da mal olma be. Heh, heh, oradan tırman babacım. Evet. Yok oldu. O yok olma sesiydi. Ve tekrardan geleceğini düşünüyorum. Biz acaba 72 tane altını nasıl bu şekilde bulacağız? Çok merak ediyorum. Kanka sen ne yapıyorsun anasını satayım? Ne oluyor? Neredesin? Ben çözdüm aga. Herobrine beni izliyorken bu ses geliyor. Ürpertici sesler geliyor. Ben bu işi çözdüm babacım. Kim bilir nereden izliyor. Evet, arkamdaymış. Bak çözdüm. O da bana evet çözmüşsün demeye tekrardan geldi. Vallahi çok kral adam ya cidden. Evet var, şu an çok sevindim ha. Bunun yatağı var mı? Ha, yatağı var herhalde, anlamış değilim. Kanka bekle, seninle ilgileneceğim, bekle. Bekle, seninle ilgileneceğim. Gel gel. Lan. Oha, dur dur dur. Vurulmuyor. Aa, kanka sen ne tür bir yaratıksın lan? Kanka sen bir patlasana. Belki. Yok kanka, adam etki etmiyor. Vallahi adam etki etmiyor. Kanka ben seni lava falan düşürsem bir şekil. Ha, git sen de, Allah Allah yavşağa bak. Heh, birini siz orada dikin. Ben de şuradan şu şekil. Bak oğlum harbi git lan. Vallahi bak. Gel. Heh, gel. Ananı senin. Burada hayırlı bir iş yapıyoruz kendimiz için. Tamam. Bitti. Bu kadar. Tamam. Sen orada kaldın şimdi. Ebediyen orada kal bakalım. Evet. Altın açımız aslında kapanmış bulunmakta. Ama bakıyorum şöyle etrafta demir falan da var mı? Çünkü biz hiç demir toplamadık. Altın toplayacağız diye. Kanka siz ne yaptınız lan? Aa, ben bu kurdu alırım, tamam mı? O kurdu alacağım da bunlar bana saldıracak anladığım kadarıyla. Lan dur bir, anlamadım. Git. Nesiniz oğlum siz? Ana çoğalıyorlar. Farm gibi bir şey lan bunlar. Çok iyiymiş. Aa, tamam. Tamam. Sen yaptın deme lan. Kanka siz ölmezseniz beni öldürürsünüz. Bak şuraya yerleşebiliriz bu arada. Şurası çok güzel. Cidden ben orayı çok sevdim. Oraya yerleşebiliriz. Kanka sen de mi? Günden güne zorlaşmaya başladılar. Her yerde artık hani normal olmayan yaratıklar. Artık koyunlar bile beyaz gözlü olmaya başladı. Gün geçtikçe zorlaşıyor dedim de bir anda arkama pillager'lar spamlandı. Değil mi? Gördün mü sen de?